8 yıllık babam beni ne kadar tanıyor? Benim en sevdiğim alışveriş markası.
Nike.
Aa. Adidas. Benim en sevdiğim sakız.
Falım.
Big Bubble. Ay, hatta geçen dedim Big Bubble almaya gidiyorum diye. Benim en sevdiğim araba.
Tofaş.
Tamam, bu doğru. <laughs> Doğru bildi. Benim en sevdiğim müzik.
Ceza.
Beşiktaş yağmurlu bir günde ha. Baba, hiç mi düşünmedin yağmurlu bir günde?
Düşünmedim.
Benim en alışveriş ya en sevdiğim alışveriş.
Ayakkabı.
Yok, ben alışveriş sevmiyorum baba, biliyorsun. <laughs> Bu sefer şaşırtmalı soracağım. Benim en sevdiğim televizyon
Televizyon derken?
markası.
Samsung.
Doğru. Benim en sevdiğim telefon markası. Bu kolay.
Samsung. <coughs> Neydi?
Ne? Android.
iPhone.
Android. Android Lenovo. Şimdi bir tane soru düşüneyim. Benim en güzel tablom. Burada bir tane var şu an.
Bebeklik fotoğrafın.
Hangisi bebeklik? Hangi bebeklik fotoğrafı?
Mezuniyet fotoğrafın. Bebeklikten.
Böyle kalacak. Abi şuydu bak ya. Şunu çekildiğin anı hatırlıyorum baba. Şu fotoğrafın çekildiğim anı hatırlıyorum. En köşedeki.